Merhaba arkadaşlar. Muhammed Ali nereye geldi?
Do.
Köye. Hadi gel tavukları göster arkadaşlara. Yavaş yavaş git. Yavaş ol. Düşmeden git, tamam mı? Yavaş yavaş. Arkadaşlar bakın burada tavuklar var ya. Nerede Muhammed Ali?
Da.
Ta orada. Hani keçiler? Köpekler? Nerede? Bak köpekler orada. Bak köpeklere. Keçilerin sesi geliyor. Tut elimi. Gel şöyle uzaktan bakalım mı? Bu tarafa gel. Suya girmeyelim. He, bak buradan bakalım. Bak orada keçiler bakıyor. Gördün mü? Bakın. Bakın orada köpekler de bekliyor. Dur dur gitme, köpekler var orada. Gel bak bak kızıyorlar gel. Kızıyorlar köpekler. Gel yaklaşma. Hı. Tavuklara bakın. Efendim. Nereye gidiyoruz? Aa, tavuk. Baksana. Aa, su koymuşlar buraya. Tavuklara su koymuşlar içsinler diye Muhammed Ali. Evet. Bak burada da kaç tane tavuk var. Gel yakından çekelim bunları da. Baksana bir tane horoz. Diğerleri tavuk. Evet çok güzeller ya. Bak mama yiyorlar.
Dur, dur, dur.
Dur dur gitme gitme dur. Dur gidiyorlar, bırak gitsin. Ay Muhammed Ali bizim civcivlerimiz vardı ya evde. Onlar da bu kadar olacaklar. Dur dur yaklaşma bak köpekler kızar. Köpekler kızar bize. Bak o şimdi bakacak oradan bize. Baksana içindeler ya. Bak bak nasıl bakıyor oradan. Gördün mü? Me yapıyorlar.
Ne?
Me yapıyorlar. Efendim nerede? Hı?
Ne?
Me mi? E oradalar işte.
Ne?
Miyav mı? E gel bakalım bulabiliriz belki miyavı da. Aa bu ne be? Ne güzel sesler geliyor. Muhammed Ali. Oh mis gibi kokuyor değil mi oğlum?
Ne?
Miyav mı? Gel bakalım miyav bulabilir miyiz?
O.
Yok mu? Aa dedenin çiftliğinde miyav yok mu? Ne var dedenin çiftliğinde?
Mu.
Mo başka?
Mu.
Me başka?
Mu.
Miyav yok mu? Allah Allah. Orada ne var? Samanlar var orada. Saman koymuşlar oraya. Miyav yok. Orada mı? Saklanmış mı oraya? Aa. Ay Muhammed baksana çiçeklere bak, papatyalara bak.
Bak papatyalar var burada. Evet. Nasıl kokuyor? Hı. Ver bana ver. Aa, ne güzel güzelmiş. Küçücük.
Ah.
Aa, niye atıyorsun? Tamam bırak. Koparma daha. Bırak bırak, onlara dokunma anneciğim. Hı. Gel şu tarafa bakalım, belki kedi görürüz. Hadi yürü bakalım.
Anne.
Hı. Sinek mi? Araba mı? Araba nerede? O taraftaydı. Deden nereye koydu arabayı oğlum? Yok mu? Arabamız nerede oğlum? Nerede araba? Bu araba oğlum işte. Bizim arabamız. Küçük bisikleti mi soruyorsun? O diğer tarafta. Şimdi biz birazdan o tarafa geçeceğiz. Gideriz süreriz onu, tamam mı? Tamam mı? Ne o Muhammed Ali yok olan? Küçük araba mı? Ne? Küçük ne? O ne elindeki?
Baba.
<laughs> Araba.
Anne. Anne.
Hayır, atma sakın arabanı. Atma arabanı. Hı.
Bak.
Hayır, atma dedim. Anneciğim arabanı <laughs> atma.
Bak.
Hayır Muhammed Ali. Anneciğim neden attın? Hadi koş hemen al. Araba gelip ezecek yoksa arabanı. Koş arabanı al. Sen niye atıyorsun ki arabanı ya?
Anne.
Hı, temizle evet. Bak motosiklet geliyor. Gel kenara çekilelim. Şu tarafa çekilelim de geçsin. Guk guk guk. Kuş nasıl yapıyor? Guk guk guk. Bekle tamam mı burada? Bak şimdi motosiklet nasıl geçecek buradan. Oo, motosiklet geçiyor. Gitti. Aa, traktör geliyor Muhammed Ali. Traktör geliyor oğlum, dur. Tut elimi.
Du.
Duralım burada.
Bu.
Buradan geçecek şimdi. Tut elimi. Traktör. Bak bak nasıl geliyor traktör.
Da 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 da.
Evet. Şimdi buradan geçecek senin yanından. Bak. Gördün mü? Aa, nasıl gidiyor? Bak traktör gidiyor. Bay bay yap traktöre.
Baba.
Bay bay yap.
Baba.
<laughs> Bir daha yap, bir daha. Bay bay yap.
Baba.